Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda her gün saat 6'da yeni video yayında, bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz ve yorumlar kısmından hem Discord sunucuma hem de oynasana.com referans linkime ulaşabilirsiniz. Bugün kendi rankımızda Plat 1, Plat 2 civarlarında oynuyoruz arkadaşlar.
Merhaba.
İyi seyirler dilerim.
Merhaba.
Kamera.
Atıyorum smoke'ları.
Gözcü yerleştiriliyor.
Smoke içi.
Artık görmüyorlar.
Long.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Lap geldi. Backside.
Silindi. Taretimiz gitti.
Gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
87 be. One tap koymasa alırdım onu.
NT NT. Güzel.
Yok kurmamış.
Düşman görüldü.
Şerif.
Paraları yok.
Dolduruyorum.
Yakın ya. Tutuyor burayı.
Ay.
Helal. Yaktı yaktı, gitme.
Dolduruyorum.
Beyler hamam yan gelemiyoruz.
Hamam sağı var. Helal.
Reyna nerede lan?
City var bir tane.
TP girdi biri.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Ha, Reyna o zaman.
Arka giriyor.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. O City'nin orada.
Ha Heaven haritaya bakıyordum Allah bilir.
Ne yapıyorsun lan manyak? Ben low'um. Yıl almaya geliyorum Sage.
Ben de malım vuramadım adamı.
Heal var mı ya?
Abi tam bahçenin orada mal gibi bekliyor adam.
Omunun canı az ona.
Evet.
Çok iyi.
Oha.
Ezip geçin.
Oğlum bu ne yapıyor?
Teşekkürler.
Bu manyağa bak arkadaşlar.
Window 1.
Sola dikkat.
Ya bunları bir unutmayın.
Basıyorum. Basmıyorum.
Lamba. Lamba 1.
Bekle.
Gözcü yerleştiriliyor. Taretimiz gitti.
Dolduruyorum.
Lan smoke'tan öl. Aa smoke'tan.
Smoke'tan tarıyor adam ya, çok güzel. Ultisi var, bekleyelim biraz.
Alarm botu kuruluyor.
Sage'in de Bizimki lamba da bu arada.
Kanka duvarla kaldır seri.
O sağda hemen.
Sarmal bomba yolda.
Duvar kuruldu. Görevin
Sarmal bomba çıktı.
Eyvallah.
daha bitmedi.
Tamam kalktım. Gel abi dön TP'den.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Spike, Spike bende.
Döneriz ya değil mi?
Dolduruyorum.
Birim de oradaydı. Haberiniz olsun mu?
Gel yine dönelim TP'den gel.
Son 30 saniye.
Gel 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 gel. Koş.
Bu burada büyük ihtimalle de.
Jet short'a aim koy.
Tarek gitti.
Son 10 saniye.
Spike kuruldu. Geri sayım başladı. Alarm botu çıktı.
Ayakta
Atladı atladı.
Heaven.
kalan son bir düşman kaldı.
Short.
Biri gitti.
Tek tabanca.
Helal be.
Ne sağlık.
Sarmal bomba yolda.
Short geldi arka.
Sarmal bomba çıktı.
Short. Short. İki short.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Fişi çekildi.
Ulan oğlum birebir kalmışız kankam ya. Birebir kalmışız ya. Tüh.
Tamam dur dur.
Gözcü yerleştiriliyor.
Helal sana be. Bu kadar basit, gel.
Güzel.
Oyna kanka.
Devam devam devam.
Ya ananı avradım ya.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Helal oğlum. Dönelim kanka bence buradan.
Site bir daha var.
İki kişi var orada.
Yanıyorsun Sage.
Alarm botu kuruluyor.
Dön dön. TP'den.
Dolduruyorum.
Dön.
Sarmal bomba yolda.
İki site en az vardı. Hatta 3 vardı.
Orb alırsam ultim geliyor. Okey güzel.
Duvar.
Helal şey.
Güzel drop şey. Geldi geldi.
Geri sayım başladı.
Spike yerinde.
Burası.
Heaven.
Senin için.
Tarek gitti.
Oh.
Short da var.
Bir düşman kaldı.
Çüz.
City helal be.
Botu geri çekiyorum.
Elinize sağlık.
Koş kankam koş.
Smoke'larınızı atıyorum.
Ne görecekler?
Aldım.
Dolduruyorum. Can lazım.
Tarek gitti.
Yakın olabilir site.
Backside var.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba
AP mi lan o?
Gözlerini kapatalım.
Ben şu an bir tek lamba bakabiliyorum.
Sarmal bomba çıktı.
Bir tane daha bir tek var.
Alarm botu çıktı.
Ya ben bu.
Bir düşman kaldı.
Botu bakıyorum. Ah, gitti Tarek.
Çok iyi. Sen sağa bak, ben sola.
Beklenen oldu.
Helal.
Helal.
Güzel. Gördüm. Sağ yakın.
Lamba var.
Ne görecekler?
Helal oğlum be.
Bariyer kuruldu.
Varsa hamam vardır ya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Görelim lan.
Tertemiz.
Bravo. Bir E ile şey yapacağım yine.
Tarek.
Kanka.
Taretimiz.
Senin için.
Lan sana sıkarken bana ace attı ya. Kaldırsana beni.
Kanka dur dur kaldırma.
Oh.
Helal oğlum be.
Av başladı. Bir düşman kaldı.
Hoh! Saydı şu.
Spike'ımız
<laughs> Oğlum bu nasıl bir oynama tarzı?
Oy!
Oy! Gel kanka yardıma, biriniz gelsin. HSL 1'e. Oy aldım.
Tam kafadan.
Ne? Yalan ki. Geldi deş. Dirsek. Dirsek geçti.
Buldum.
Girdi, girdi, girdi. Nice.
Dirsek var kankam.
Bir düşman kaldı.
Dirsek girmiş beyler, dirsek adam CT.
Helal oğlum be. Infoyu veriyorum bak, dinleyin lan. Hızlı açılıyorum. Yok kanka. Al ya bunları.
Tamam, ben buradan yok.
Gel shift gidelim.
Yavaş oynayayım beyler, arkalık.
Size
Geldi
Kamera attı.
geliyorlar.
geldi. Güzel, güzel, çok.
Affedersin.
Yardım gelin. Aldım birini daha.
Etti mi üç?
Base'den diğer hepsi de base kanka.
Taretimiz gitti.
Ay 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 ay.
Bir düşman kaldı.
Ace ace ace.
Bu da dört.
Var be ace'im be.
Bombanın başına gidelim gel.
Ya ben senin var ya.
Ne görecekler?
Vandal aldırmayın bana.
Benim hatam arkadaş, alamadım ya.
İşte bunlar mıymış?
Helal kanka, vandal alın. Helal oğlum sana, arkandayım. O ne lan?
Spike yerleştirildi.
Sarmal bomba yolda.
Düşman görüldü.
Sarmal bomba çıktı. Gözcü yerleştiriliyor.
Bir window.
Window var.
Sağın kanka.
O da
Kanka X40.
Bir düşman kaldı.
Reyna solun.
Helal, longa dikkat.
Bu nerede lan?
Birini tutsun, longa bak, longa longa longa.
Longa bak. Çözün biriniz. Helal oğlum, GG.
Ay GG eline sağlık.
Yes, MVP ve tekrardan Plat 2. Yes be. Killjoy oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Gözcü yerleştiriliyor.
Yani az önce oynadık, Plat 2'ye terfi ettik.
Alarm botu çıktı.
Bir HS'miz yok mu ya? Double oranı fazla.
A boş arkası.
Yardıma geldim.
Sağda şurada.
Kör attı.
B'ye giriyor.
Botu geri çekiyorum.
Oo smoke connection.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
ES.
Helal.
Aldım aldım.
Helal.
Denedim.
Ay ay ay, HS makinesi. <laughs> Çıktı double door'a.
Window mu?
Hı hı. Helal oğlum.
Helal sana.
Çıktı vurayım lan. Hala pompalı var. Long var bir tane.
Double.
Double var.
İki double door var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Helal oğlum be.
Çok iyisin. Reyna da burada.
Geri sayım başladı.
Hadi gelsinler. Helal oğlum.
Flashlayacağım, bakma. Altımızda hemen. Alt.
Bir düşman kaldı.
Double door dışı.
Tertemiz.
Çok güzel.
Güzel. Daha var mı lan? Mid giriyor.
Oyun çöktü ya.
Tam kafadan.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Helal oğlum.
A tarafındayız.
Bot dönüyor.
B, B A arası.
Tamam biz onu göstermeyelim. Spike nerede?
Burası. Şimdi biraz ölçüm yapalım.
Helal.
Botu geri çek.
Güzel.
Bot dönüyor.
Tamam oyna şimdi.
İki hit yedi.
Sarmal bomba yolda.
Double door olacak.
Sarmal bomba çıktı. Bot dönüyor. Dikkat. Spike kuruldu.
Bir kişi daha.
Bir tanesi de. Vurun lan.
Kaldı.
Güzel TP.
Oyun ne güzel topluyor.
Short gitmeyelim. Mid açılıyor ya.
Bence de long değil.
Hepsi midde, hepsi midde. Oynayalım.
Öyle mi?
Ya, net değil tabii de.
Yok. Kamera var burada.
Kamerası var ya.
Gözcü yerleştirildi.
Helal oğlum. Helal kanka.
Helal.
Elbet açılacaklar ya bunlar. Bunlar çok sabırlı oynayamıyorlar arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim.
Bomba sadece.
Kanka pompalı 5 canım ben.
Kanka.
Good.
Ayakta kalan son oyuncu.
Baba yakının var. Aldım.
Affedersin.
C'ye girdi bizim adam, sızdı.
Tarek gitti. Tarek'imiz gitti.
Yeter artık lan. Aha, aynen kanka ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye oradasın? Tamam düşmeyin abi. HS'li HS'li. Helal.
Dolduruyorum.
Bekle kanka, görüş alacak adam. Almamız lazım abi, yerden bulduk.
Sağda biri.
Aldım onu.
Görüş sağlıyorum.
Tamam orayı daha zorlama kanka.
Taret.
Operatör var sağda.
Tamam.
Duvar kırıldı ya.
Helal.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
A mı? Gel Sova.
Botu geri çekiyorum.
Jet AFK.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ona göre.
Omen oynama kanka, bekle. Canım yok.
Spike kuruldu.
2'ye 2'siniz.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Değişken silindi.
O da mı AFK lan?
Helal oğlum sana.
CT ağızda.
Gözcü yerleştiriliyor.
CT'de, CT'de.
Hemen sağımızda.
Diğeri de site'da.
Bir düşman kaldı.
Kanka City o.
CT'de o AWP'de.
Göstermeyin ona. Lütfen oynama.
AWP'de oynayayım ama.
Lütfen oynama.
Spike kuruldu.
Side bekle abi.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda.
Hiç oynama.
Sarmal bomba çıktı.
İki tane de double door var abi. İki tane de double door var.
Öyle mi? O zaman A oynayalım. Gelin abi A'ya.
Seri oyna.
Trade'imi al.
A linkten geliyor olabilirler. Ki geldiler zaten.
Oo adam.
Taret gitti. Geri sayım başladı.
Kur kanka.
Taret, alarm botu kuruluyor.
Heaven var. Gösterme.
Hiç gösterme, gösterme.
Sarmal bomba yolda.
Ay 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 ay.
Tam isabet.
Öldü öldü hemen öldü.
Ay oy uy. Ay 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 ay.
Heaven.
Operatör.
Güzel.
Denedin.
Aldım birini. Aldım onu.
Fişi çekildi.
C'ye giriyorum.
Uzun da uzun da.
Okey, göstermeyin.
Gözcü yerleştiriliyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Kuruyorum ben. Side oyna.
Son 30 saniye.
Spike kuruldu. Alarm botu kuruluyor. Ultim hazır. Geri sayım
Aynen aynen.
Okey okey, attım.
başladı.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum sana. Oy, bravo.
Girdi. Girdiler.
Spike yerleştirildi.
Oğlum salsana beni artık. Allah Allah.
Bot dönüyor.
Kanka adam burada. Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de orada. Kanka oynamamız lazım. Oyna gel.
Gel.
Koşun abi.
Nice.
Taret gitti.
Kuruyorum Spike, koruyun beni.
Alarm botu kuruluyor.
Kör geldi siteden.
Long alsana. Long alsana.
Dolduruyorum.
Bravo oğlum.
Spike kuruldu. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Bir tane arka var.
Aldım ben bunu. Ne yapıyorsun lan manyak?
Taretimiz gitti.
Biri Heaven, biri arka. Burada.
Bir düşman kaldı.
Geri sayım. Sarmal
Helal, dön geri.
Mal. 40 canım var, döndüm ben.
B'ye giriyorlar.
Sova B'ye alsın.
Duvar geldi. Şeye double door'a.
botu geri çekiyorum. Bot dönüyor.
Körüm. TP attı galiba yukarı bir yere.
Helal be.
C boş olabilir.
Ya da dön.
C boş, C boş.
Gelme gelme.
Tekrar dön.
C boş mu?
Dön dön.
127, 127 midde.
Raise low.
Shift bas, shift bas.
Sage B'de, Sage B'de. 127 reis.
Ayakta kalan son oyuncu.
Site'daymış. Allah belanı.
Bir tane beraberlik oy bitirdi. Neyse GG kanka, elinize sağlık. Evet, Plat 2'den bir tık yükseldik. Bir defa 4'te 4. 3 defa alnın ilk kanlı. Tur başına 1,3 öldürmeli. 19 tane kill, 1 tane asistli, 317 çalışma skorlu. Yani Killjoy'u da özlemiştik zaten. Bayıldım ya ben bu videoya arkadaşlar. Bayıldım yani. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok teşekkürler. Her gün saat 6'da yeni video yayında. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.